Sarpençe kanaldan hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni efsanevi bir PES Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün sizlerle beraber oyunumuzda yeni paketlerimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ikonik pakette geldi. Paketlerimizi açacağız. Umarım şanslı bir paket açılımı olur. Bu tür videoların devamı için videoyu sizlerden en az 25 like bekliyorum. İsterseniz videomuza şimdi başlayalım. İlk olarak arkadaşlar zaten GP'miz olmadığı için Box Draft açamıyoruz. Ben önceden açmıştım onları. İlk olarak bir tane Black Ball açalım isterseniz sizlerle beraber. Bakalım Black Ball'dan hangi oyuncuyu düşüreceğiz. Evet, oyuncumuz geliyor. İtalya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimalle Immobile. Ve arkadaşlar Immobile değilmiş. Lazio'nun 10 numarası ben de şu an tam bilmiyorum. Lautaro Martinez mi? Luis Alberto'ymuş arkadaşlar. 86'lık. Bunu başka bir oyuncuya basarız. Şimdi buradan arkadaşlar ben Kimpembe çıkarttım. Sadece bir paket açtım. Üst sıradan Maignan'a sevinmem arkadaşlar doğrusu. Çünkü Oliver Kahn'la Donnarumma var bende. Burak Yılmaz yine çok sevinmeyeceğim bir oyuncu. Kean olabilir alt taraftan ve Camavinga'ya da sevinebilirim arkadaşlar. Bunun dışında Mbappe'yi çok istiyorum. Ve Marquinhos'u arkadaşlar. Bakalım 5 pakette düşürebilecek miyiz? Üçüncü kez de üstüne tıklayalım. Çıkalım. Ve bakalım Mbappe'yi düşürebilecek miyiz? En azından farklı bir oyuncu çıkarsa Kimpembe değil de o da iyi olur arkadaşlar. Sol ayaklı olmaması gerek onun için. Ve Paris'ten Kimpembe arkadaşlar. Dediğim gibi yine onu çıkarttı oyun. Diğer paketimizi açalım arkadaşlar. Bu sefer Marquinhos'un üstüne tıklayalım. 3 kez. Mbappe çıkartırsak çok iyi olur. Çünkü Mbappe'yi çok istiyordum ben. 100 seviyesine kadar yükseliyor, oyunun en iyi forvetlerinden biri. Ve bildiğiniz üzere de Camavinga oyuna şu ana kadar gelen en yüksek genli gevek oyuncusu. Ve arkadaşlar Kean geliyor. Bu da kötü bir oyuncu değil. 98 seviyeye kadar yükseliyor. Ama yine de Mbappe çıksa daha iyi olur arkadaşlar. 3 paketten bakalım Mbappe'yi düşürebilecek miyiz? Şimdi buradan Worldwide Clubs gelmişti bildiğiniz üzere bugün. 2 gol atında Worldwide Clubs, 1 gol atında Black Ball veriyordu. Buradan güzel bir oyuncu düşürebilecek miyiz bakalım arkadaşlar. Vieira'ya sevinirim ve üstteki iki sıranın tamamına yine sevinirim arkadaşlar. Benim için iyi oyuncular onlar. Evet. Sol ayaklı geldi.
Kim arkadaşlar, şu an anlayamadım. Japon büyük ihtimalle arkadaşlar 85 gen bir oyuncu. Evet, Nakamura. Çıkarttık paketten. Bu sefer arkadaşlar direkt buradan basacağım. Mbappe'nin gelmesini çok istiyorum. Ama Mbappe gelmiyor bir türlü bize. Kean geldi, Kimpembe geldi. Ve arkadaşlar bu Mbappe olabilir. Ve arkadaşlar Mbappe'yi çıkarıyoruz sonunda. Gördüğünüz üzere Mbappe de çıktı. Mbappe, Kimpembe, Kean çok iyi oldu arkadaşlar. Kean da 98 seviyeye kadar yükselebilen bir forvet. Mbappe'nin yedeği olarak onu da oynatabiliriz. Şimdi de arkadaşlar buradan başka istediğim olarak Marquinhos var bir tek. Marquinhos çıkartırsam yine çok sevinirim. İki tane daha paket açma hakkımız var. Ve oyuncumuz geliyor. Bakalım Marquinhos düşürecek miyiz? Ve Burak Yılmaz geliyor arkadaşlar Lille'den. 3 tane forvetimiz olmuş oldu. Aslında bunların birini birine basabilirim. Çünkü arkadaşlar çok da aslında sevdiğim bir oyuncu. Burak Yılmaz aslında sevdiğim bir oyuncu. Ama arkadaşlar en düşük reytingteki oyuncuları Türkleri en düşük reytingte yapmışlar arkadaşlar, milli oyuncuları. Onun için 94 seviye çok iyi bir seviye değil. Ve arkadaşlar istediğimiz 3 oyuncunun tamamını da çıkarıyoruz. Son olarak da Marquinhos geliyor. Buna da çok sevindim arkadaşlar. Marquinhos bildiğiniz gibi Marquinhos'la Kimpembe ikilisi çok iyi oynuyor ikisi de. Şimdi bunları takımımıza geçip yerleştirelim. Evet, iki tane başarımız var. Biri 500 GP, biri de evet 10 tane MyClub parası. Takım yönetimine girelim. Buradan arkadaşlar ilk olarak şöyle değiştiriyoruz. Buradaki düşük genli oyuncularımızla yüksek genli oyuncuları değiştiriyoruz. Yükselteceğimiz oyuncular da olacak arkadaşlar tabii ki de. Aslında arkadaşlar evet, Kimpembe'yi Kimpembe'ye basabiliriz. Burada kalabilir o. Kian'ı buradan değiştirelim. Ve son olarak da Mbappe'yi de gördüğünüz gibi Iniesta ile değiştiriyoruz. Şöyle Mbappe'yi koyalım ve arkadaşlar maliyet bayağı arttı. Menajeri değiştirmemiz gerekiyor. Onu ben sonra bir ara yaparım. Şu an yapamam çünkü arkadaşlar onu.
Buradan 86'lık arkadaşlar aslında şu an Burak Yılmaz ve Kean var. Burak Yılmaz 94 gene kadar yükseliyor. Çok bir işe yaramayacağı için ben şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Iniesta'yı geçireceğim. Burak Yılmaz'ı birine basacağım arkadaşlar. Evet, şu an büyük ihtimalle kadro genimiz evet 8'e kadar düştü. Aslında arkadaşlar çok fazla işimize yaramayanları kadrodan çıkartırsak mesela 89'luk Suarez'i geçirince yine 87'ye yükseliyoruz. Çünkü bunları basabiliriz başkalarına. Çünkü bunlar zaten çok mesela 86'lık Göğe de çok işimize yaramayacak. Hatta hiç yaramayacak. Onu hiç oynatmayı düşünmüyorum. Lazio'nun 10 numarası. Burada arkadaşlar Emrecan kaldı. Emrecan'ı zaten ilk olarak ben gördüğünüz gibi Marquinhos'u çok istiyorum. Marquinhos'u çıkarttık. Onu oynatacağım. Şu an başka geçirebileceğim, evet arkadaşlar başka geçireceğim kalmadı şu anlık. Kadro bu şekilde. Tamam diyelim. Buradan çıkalım arkadaşlar. En istediğim 3 oyuncuyu da düşürmüş olduk. Zaten paketleri açmadan önce aklımda sadece bu 3 oyuncunun çıkmasını çok istiyordum. Camavinga çıksa şimdi arkadaşlar Marquinhos'tan ya da Kimmich'ten birini çıkartmak zorunda kalacaktım. Onun için çıkmaması iyi oldu onun da. Oyunculara geçelim. Buradan zaten sıralanmamış arkadaşlar. Takıma göre sıralanacak. Evet. Seç diyelim. Kimpembe, De Vrij, Andre Silva, Roberto Firmino, Jovic, Burak Yılmaz. Bunları arkadaşlar Kimpembe dışındakilerin hepsini antrenör yapıyoruz. Arkadaşlar şu an olmadı. Bunlar Öge kullanda da olmuyorlar herhalde. Evet arkadaşlar bunlar olmadı. Yanlış yerden yaptık çünkü antrenörlerden yapmamız gerekiyordu. Kimpembe'yi de basalım. Burak Yılmaz ve Jovic en sonda dönüştür diyelim 8 oyuncuyu. İlk olarak arkadaşlar buradan Mbappe'yi alalım. Mbappe'yi 100 seviyeye kadar bakalım yükseltebilecek miyiz? Burak Yılmaz'ı, Roberto Firmino'yu, Suarez'i basalım. Hatta arkadaşlar şimdilik Roberto Firmino'yu basmayalım. Çünkü belli olmuyor. Bazen oyun direkt 100 seviyeye kadar yükseltebiliyor 100.000 basınca ama bence Mbappe şu an en fazla 20 olacak gibime geliyor benim seviyesi.
20'yi de geçtik arkadaşlar. 23'e kadar yükseldi. 33 seviyede 100 oluyor Mbappe en fazla. 100 zaten arkadaşlar oyunun en iyi santraforlarından birisi zaten. Siz de anlamışsınızdır 100 seviyeye kadar yükseldiğinden. Evet. Bir tane daha 100.000 gerekecek en az Mbappe için. Bunun dışında arkadaşlar yeni çıkarttığımız buradan arkadaşlar sizlerle beraber Kimpembe'ye bu ikisini basıyoruz arkadaşlar. Kimpembe'de bakalım kaç seviye olacak. Kimpembe 15 seviye kadar yükseldi ve 94 rating oldu. En son olarak da Marquinhos'ta bir tane 86'lık göğümüz vardı. Onu basalım. Luis Alberto. Zaten artmayacak. Biliyoruz arkadaşlar onu. Evet. Artmadı. Kadromuzun son bir şekline bakalım sizlerle beraber. Başarılara giriyoruz buradan. 10 tane MyClub'a bağlıyoruz. Takım yönetimine bakalım en son. Sonra da videomuzu sonlandıralım. Takım çok güzel arkadaşlar. Marquinhos, Kimi zaten bunların biri 97, biri 99 oluyor. Campbell zaten arkadaşlar 86 idi. Onun yerine bir tane daha güzel biri gelebilir. Alexander Arnold 99 seviyeye kadar yükseliyor. Sol açık Ronaldo çok iyi. Kaleci Donnarumma var ve yedeklerde de Oliver Kahn var gördüğünüz gibi. Forvetlerimizin yedekleri var. Onun dışında Emrecan da var orta saha için ileride düşünebileceğimiz bir oyuncu. Bir tek sol bek arkadaşlar sıkıntımız var. Onu da ileride gelecek paketlerden düşürmeye çalışacağız. Kadromuz bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber PES Mobile'de oyunumuzda yeni gelen paketlerimizden ikonik paketten ve Black Ball açtık. Toplam 7 paket açtık. Güzel paket açılımıydı, istediğimiz tüm oyuncuları çıkartabildik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, umarım eğlenmişsinizdir. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.